Yani Türkiye aktif olarak soykırım aleyhin şeyine konusunda bir tavır almadı, unutmayı tercih etti. Yani böyle gözümüzü kapatırsak gidecek diye. Ermeni tarafında da yaklaşım büyük ölçüde buydu. Rus tarafında da, Amerikan tarafında, Avrupa tarafında da olay buydu. İlginç olan, kronolojik olarak ilginç olan husus, İlk önce soykırımın yeniden gündeme gelmesi Moskova sayesinde oldu bin dokuz yüz altmış beşte. Fakat asıl konunun patlak vermesi, yani bir uluslararası bir sorun haline gelmesi bin dokuz yüz yetmiş beşten sonradır ve bu sefer odak noktası Moskova değil, odak noktası Washington, Paris ve Los Angeles'tir. Dolayısıyla hem Rusya hem Amerika Birleşik Devletleri bir şekilde bu işi hatırlamayı tercih ettiler. Hatırlamayı ve hatırlatmayı tercih ettiler. Asala hadisesi çıktı. Asala'nın ne olduğu ve iç yüzünün ne olduğu konusunda benim bulabildiğim her şeyi okudum. Hala çözebilmiş değilim. Kimdir bu işin arkasındaki diye. Fakat bir özelliği dikkati çekiyor. Bütün suikastleri, Asala'nın bütün aktiviteleri NATO ülkelerinde oldu. Yani bu da biraz tuhaf çünkü demek ki NATO ülkelerinin polis teşkilatı işlemiyor. Diğer ülkelerde işliyor. Ama Fransa'nın, İngiltere'nin, Amerika Birleşik Devletleri'nin, Kanada'nın polis teşkilatları çok beceriksiz. Tuhaf bir şey bu. Yani inandırıcı değil.
E, Ama yani şimdi böyle demek e, ne demek? Yani sorumluluğu gelin bölelim. Evet, Türkiye'nin de suçu var, K G B'nin de suçu var, e, bilmem Batı'nın da suçu var. Böyle bir şey sizce?
Tabii böyle anlayınca olayı Türkiye'nin suçu küçülüyor. Türkiye o kadar suçlu değilmiş görünüyor. Yani olayın hareket etti, yani ta, muharrik gücü Washington ve Moskova gibi görünüyor. Ve enteresan bir şekilde ikisi birden gibi görünüyor.